Sevgili izleyenlerim, evet odadayız. Benden ziyade e, ışık arkadan kötü ediyor. Farkındayım ben. Görüntüyü bozuyor. Ama odanın da her tarafı kardeş e, pencere. E, seçecek yerim de yok. Seçme hakkım yok. Şimdi bu kardeşimizi ben e, daha ziyade onu tanıtmayı düşünüyorum. E, şimdi her cuma canlı yayın yapıyormuş. Efendim ne yapmış? Oruçbeyliler de alışmışlar.
Evet.
Alıştılar öyle.
Evet, alıştılar abi.
İsim soy isim nedir senin?
İsmim Yaşar Danayiyen.
Yaşar Danayiyen. Ee, şimdi bu oda, bu odanın tarihçesi bende çok eskidir. Ee, burada bir kooperatif kurmuştuk. Hayvan dağıtmıştık. Ee, Simental'dı yanlış hatırlamıyorsam. Ben Montofon'du.
Montofon.
Montofon dağıttık. Ee, efendim haliyle Oruçbeyli ile haşır neşir olmamız bizim daha çok oradan geldi.
Evet.
Burada borçlanma, şu bu bütün çalışmaları burada yapmıştık. O günkü il müdürümüz e, rahmetli Metin Köse'ydi.
Evet.
Allah rahmet etsin. Çok sevdiğim bir müdürümdü. E, sağ koluydu diyebilirim onun.
Evet.
E, çok güzel çalışmalar yapmıştı. Şimdi biz e, buradan ne yayınlıyorsun? Bir de bakalım. Ba- bana kendinden bir bahset hele.
Valla ben genelde Bahattin abi, burada yani komşularım köyü görmek istiyorlar. Orada İstanbul'da yaşayan, köye, köye gelme imkanı olmayan insanlar hani köyü görmek istiyorlar.
He. He.
Bazen bizim bir arkadaş var, onunla drone'la çekiyoruz üstten.
He.
Bazen canlı yayın yapıyoruz.
Hı.
Kabristan, her hafta kabristana giderken artık rutin oldu.
Rutin oldu.
Komşularımız istiyorlar. Biz de onları kırmamak adına yapıyoruz yani. Artık iyilik mi yapıyoruz, kötülük mü yapıyoruz orasını da bilemem.
Yok, kötülük. Yapılan her şey güzeldir.
Evet.
Kötülük olur mu? E şeyi yani bugün orada denk geldik öyle mi biz?
Bugün sen tesadüfen denk geldin ben ya sana da dedim ya, sen milleti çekecek değilsin, bir de ben seni çekeyim.
Tesadüf denk geldik orada.
<laughs>
Şimdi Necat Karslı'nın evi falan da bitti mi?
Bitti Necat Karslı'nın evi bitti.
Bitti öyle.
Bitti.
Necat Karslı kardeş. Buradan selam olsun sana.
Ama şimdi Necat sitem edecek, benim evi niye çekmedi? Bunu diyecek.
<laughs> Evi niye çekmedin?
<laughs> Sitemi de yapacak yani.
Olsun çekeriz, uzak değildi galiba, bu ilerideydi.
Yok bu şey, mezarlıktan geldik ya.
Üstte oradaydı öyle. Bir... He.
Hemen karşımızda.
He. E, çekmeye çalışırız diyek.
Heh. Ya işte cuma günü çekelim, bir dahaki cumaya.
E, ama bir dahaki cumaya çekelim.
Tamam.
E, Filiz Hanım'a buradan selam olsun. Kardeş, e, seviyorum ikisi de. E, sizin köyden şöyle bir selam yollayayım ben.
Zaten Filiz yengem köyün müptelası, o o her, her cuma takip eder.
He. He.
Necat o kadar değil.
Yapma, öyle midir o? <laughs>
Filiz, Filiz yengem daha ondan takipçi.
Takipçi. Evet.
O bir minnet yazar, sitem yazar altına. Benim evi niye çekmedin?
Niye evi çekmedi?
Ayrıcalık niye yaptın?
Ya gide çekek kardeş o zaman.
Sitem yapar.
Aa şimdi çekek. Yo çekek.
Çekek o zaman abi. Çekek.
Evini gösterme, bu onun diline düşmek istemem ben.
Aynen abi, onun diline düşeceğine. <laughs>
Onun diline düşmek istemem. Ya kardeş yeter artık ama Necat şu evi tamamla da yazın geldiğinde orada bir güzel bir
E, yok evde duruyor. Evin içinde duruyor, geldi ama kalıyor.
kalıyor ama dışarıyı tam tamamlamadı herhalde.
İçeri bitti.
İçeri bitti.
Dışarı kaldı.
Dışarı mı kaldı sadece? O zaman sorun yok. Orada bir bahçede çay içtik.
He, doğrudur.
Bir sefer içtik çay.
De geçen şeyi kırmışlar. Balkonun ca- camı kırmışlar, pencereyi kırmışlar. Ondan sıkıntı.
Oo Necat, balkonun camı kırılmış kardeş. Eyvah eyvah.
Valla Metin öyle diyordu, bilmiyorum. Çocuklar vurmuş kırmışlar.
Şimdi bakacağız şimdi kardeş, çekeceğiz tamam. Çekek anlaşıl, sen dedikodu yaparsın farkındayım.
Abi dedikodu yapar o.
Vallahi yaparsın sen. <laughs> Çekek. İyi kardeş, yayın yapıyorsun. Milletine röportaj yapıyor musun?
Yok ben röportaj yapmam. O yok, kimseyle yapamam abi.
Kimsenin bir şey yok.
Hiç kimse.
Mezarlığı verirsin.
Mezarlığı veririm. Bazen işte köyün içinde böyle çok güzel düğün dernek olursa çekerim, yoksa yoksa yok.
Çekersin. Peki gerek bu odaya. Kimden kaldı bu oda sana?
Bu oda dedemden.
He.
Zihni dedemden kaldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda yapıldı.
He.
Dedem yetmiş beşte vefat etti.
Hı.
Ondan sonra amcalarım kullandılar. Şimdi de ateşli ben son sabah buraya geliyorum.
Sabah geliyorsun buraya, işin gücün olmadı mı?
Yok işim yok zaten, ben çalışmam. Ben her şeyi çocuğa bıraktım.
He. He.
Başka bir iş yapmam. Sabah var.
Emeklilik var mı? Emeklisin.
He, var üç beş kuruş var işte.
Üç beş kuruş var.
O bana yetiyor abi. Hani koca karıyla bana yetiyor.
He. Güzel.
Gerisi de gerisi de oğlanda.
Yaş, yaş altmış bir.
Yaş altmış bir. He.
Benden ufaksın.
Senden ufağım abi.
He. Oo, yani güzel o zaman. Akşama kadar burada güzel oturursun.
Akşama, akşama kadar otururum, akşam giderim evime.
Oo, dediğin yok, kodun yok, hiçbir şey yok.
Gelen yok. Karışmam kimsenin bir şeysine.
Kimsenin işine karışmazsın.
Bir bazen muhtar yakamı bırakmaz.
Selami mi?
Evet, o yakamı bırakmaz, onlar uğraşırız.
Nedir de bırakmaz mesela?
O her şeydir abi.
Her şeydir.
Ona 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 selam işi belli olmaz.
Selami işi.
O şimdi bir de misafir bir şey, bir şey yapılacak. Alo gel. İşte cami cami yaptık. Çok yardımcı oldum camide bu internet üzerinden.
Hı, hı.
Bayağı bir yardım toparladık. Allah razı olsun verenlerden, herkesten.
Hangi cami?
Bizim cami tadilat yaptık ya.
Ha, tadilat yaptınız.
Tad, seninle çekimi yine yapmıştık o zaman da.
Ha, yine yapmıştık he.
Tadilat da nakkaş yoktu.
Nakaş yapıldı.
Nakkaş yapıldı. Caminin alt halılar değişti. Kaloriferler yapıldı. Öbür tarafta köy konağı yaptık yanında.
Bayağı çalıştınız.
Köy konağı yaptık.
Köy konağınızı gezemedim tam. Bir cenazeye falan gelmiştim ama haber olarak he gezemedim.
O zaman açmamıştık da, açılmamıştı. Bu kışın açtık. Onun yanında lavabolarımız sekiz köşe çadır.
Peki şimdi ben sana Ben sana şöyle bir iki cümleyle köyün durumunu sorun.
Hangisi maddi, manevi?
Yok yok yok. Köyün diyelim ki eksiği, gediği, Oruçbeyli'nde, Oruçbeyli'nde eksik gedik neyimiz var?
Vallahi şu an abi köy olur da eksik olmamış olur mu?
O ayrı. Her şey vardır.
Şu anda mesela en yoğun şeyimiz dere yatağımızın yapılması abi. Bizim buradan biliyorsunuz dere çok pislik.
He.
Yani resmen hastalık saçıyor abi. Koku, pislik, ıslahını istiyoruz. Islahda proje tamamlandı, müteahhite verildi, müteahhit başlayacak.
Yazın su kesiliyor mu?
Yazın kesiliyor, başlayacaktı. Şu anda da Tayyip Bey bir açıklama yaptı ya, üç yıl bütün yatırımlar durduruldu.
Durdu.
Bizim de iş durdu.
Dere durdu.
Dere durdu. Yani biz bunun yapılmasını istiyoruz tabii. Bir yani.
Şu göletin sorunu büyük.
Göletin sorunu büyük, onu zaten karıştırma.
O büyük.
Yani en, Bayburt'un en sulu köyü şu anda en kır, kır köyü oldu abi.
Kırköy oldu.
En kır köyü olduk.
İçme suyu bu, bu ovada sıkıntı var.
İçme suyumuzda sıkıntı yok yani ama sularımız da çok kaliteli bir su değil.
Sizde de var mı? He.
Bu Söğütlü köyünden alıyoruz.
Hı.
Yüzde kireci oranı çok fazla.
Söğütlü köyünden mi geliyor suyunuz?
He, şu bizim ileride.
Hmm.
Su, kireci çok fazla suyumuzun.
E şimdi köyün içerisindeki bu gübre döküşleri hoş değil.
Abi onları da mecbur yapıyoruz. Hayvan saklıyorsun.
Şimdi şöyle diyelim biz ona, tabii ki mecbur. Onda ben fazla bir e, eleştirel şeye boyuta girmek istemem. Ama e, yaz başı geldi mi, havalar ısındı mı tarlaya çekilmesi lazım.
Çekiliyor zaten. Öyle.
Ama orada gördük su
Orası onu karıştı. Orası zaten pislik yatağı. O adama elli defa söyledik. O yer aslında şahısın tapulu yer. Adamlar mahkemeli şu anda. Kaldırtıramıyorlar. Orası Metin Durak var.
mahkemelik kaldırtılamıyor.
Metin, Metin Durak, Metin Duraklar var. Biliyor musun?
Hı.
Tanırsın. O adamların yani mahkemeye vermek, şey etmek istemiyorlar. Bunlar da kaldırmıyorlar. Şimdi yeni bir ahır yapacak köyden dışarı oğlan. Çocuk işte kaldıracak.
Hı.
Bakalım işte seneye kaldıracak. Söz verdi.
Şimdi sevgili izleyenlerim, bunu neden ben e, sordum hemşerime? Şimdi gübre dökülmüş, gübre kaldırılmış ama e, oraya su e, o gübreyi şirelemiş, yer çukurlanmış kepçeyle ala ala.
Yer, yer çukurlanmış kepçeyle ala ala.
O çukur tamamen gübrenin şiresi dolmuş, tam bir hastalık yuvası olmuş.
Şire dolu. Hastalık yok. Dedim ya sana dedim ya.
Yani ben çekmek de istemedim orayı. Yani o kadar perişanlık ki çekmek istemedim.
Ben de ben de çekmiyorum. Yani, yani mezarlığa giderken kamera ters çeviriyorum abi.
He, çekmek istemedim. Ee, Oruçbeyli köyümüze yakıştıramadığımdan bunu çekmiyorum.
Yakışmıyor.
Çekmedim. Ee, ama e, gerçekten içimde sızladı. Ee, inşallah sahibi de biraz hassas olur. Komşusunun o gönlünü alır.
Alın inşallah.
Orayı bize şey yapar. Ee, orayı halleder. Ee, ben de burada rica ediyorum ondan. Ee, alınıp darılmasın bize ama sağlık öncelikli.
Her şey.
Heh.
Bir şey diyeceğim bak Bahattin abi, mesela bizim köyümüze biliyorsun Baba Efendi'den dolayı ziyarete çok gidip gelenler oluyor.
Çok fazla.
Orayı görüp de bu görüntü buraya yakışmıyor demeyen insan yok yani.
Demeyen yok. En son ben mi dedim?
Demeyen yok abi. En son sen dedin. Yani her gelen şuraya ya şu görüntü şu köye yakışmıyor, şu oradaki yatanlara yakışmıyor.
Evet. Gerçekten de yakışmıyor.
Yakışmıyor gerçekten.
Şimdi hem de tam da mezarlığın girişi ya o.
Mezarlığa elli metre bir mesafe aşağı.
He ya, mezarlığın girişi. Yeri de çok e, ortada bir yer.
Yeri de ortada bir yer.
Evet, onun için ben sahiplerine rica ediyorum. E, alıp darılmasınlar. Komşuyu da ne yapsınlar? Darıltmasınlar diyelim.
Darıtmasın yani diyoruz. Biz de kırmak istemiyoruz ama yani gerçekten köyümüz adına orada bir leke.
Peki ileteceğin, söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Başka da bir şey yok abi. İleteci diyeceklerim bu kadar abi.
Eyvallah. Teşekkür ettim.
Hepsi bu kadar abi.
Teşekkür ettim.
Yapacak bir şey yok. Yani e, şuranın temizlenmesini istiyoruz ben.
Peki beni takip durumunda nasılsın?
Ben seni takip ediyorum abi.
Çok mu sıkı?
Ben hele senin şu pazar çekimlerini her hafta izliyorum. Ben hayvan hayvan fiyatlarını oradan öğreniyorum ben.
He.
Çarşıya pazara gitmem.
<laughs>
Devamlı.
Nasıl buldun bu haftaki yayınlarımı?
Vallahi bu haftaki yayınların güzel. Yani bu memlekete hizmet eden herkes senin gibi olsa abi.
Allah razı olsun.
En büyük hizmet bu.
Allah razı olsun.
Yani millet belki bu çekimleri beğenmiyor ama bence memlekete İstanbul'da dışarıdaki yapılan, ya, duran insanlara en büyük hizmet bu. Me- hasret gideriyorlar hiçbir şey olmazsa.
Evet.
Memleket hasreti gideriyorlar.
Hayvan fiyatlarını da öğreniyorlar bu arada.
Hayvan fiyatlarını öğreniyorlar.
Kurbanlarını alıyorlar.
Tabii. Tabii ben diyorum ya, ben mesela pazara gitmedim ama oradan hayvan fiyatlarını takip ediyor, edebiliyorum yani.
Peki hayvan hayvan fiyatlarını alırken, çekerken ya Bahattin Bey şu konuya da girsem biraz zayıf düştüğüm, gözümden kaçan yer var mı?
Vallahi ben hiç rast gelmedim öyle bir şey.
Rastlamadım.
Yok, rastlamadım.
Yani enine boyuna veriyorum o zaman.
Enine boyuna veriyorsun yani. Şey, şey, ayrım da yapmıyorsun.
Düvesini, ineğini, boğasını, her şeyini.
Heh, her şey ayrım da yapmıyorsun. Böyle kimse yok, hepsini yapıyorsun.
Yok, ayrım yok.
Allah senden razı olsun abi.
Evet, peki. Eyvallah.
Allah cümleniz ölmüşlere rahmet etsin abi.
Cümlemizden razı olsun Rabbim. Teşekkür ettim.
Allah razı olsun abi.